Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün <clears throat> sizinle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi on beş tatilin ilk gününü vlogluyorum. Aslında bugün pazartesi değil, çarşamba ama e, bizim kanalımızdaki ilk on beş tatilde vlog olacağı için o yüzden ilk gün diyorum. Aslında ilk gün değil. Ee, şu an dışarıdayım. Arabada başladım. Neden arabada başladım? Şu an saat sekiz kırk iki tam olarak. Ee, yanımda Köpülokkom var. Bebelokkom var. Ee, şimdi eve gidiyoruz. Bir fırından poğaça, simit bir şeyler aldık. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında, ee, sonrasında sonra anlatırım ya bir şekilde. Şimdi kapatıyorum, sesim şu an çok kötü. Kahvaltıdan sonra görüşeceğiz. Görüşürüz. Evet, şurada bir tane park vardı arkadaşlar. Az önce köprüyü gezdirdik orada. Şimdi yine böyle gezdiriyoruz. Evet, küçük bir tuvalet molası verecek büyük ihtimalle şimdi. <laughs> Heh, kapattı. Bir de böyle kapatma huyumuz var. Tabii kapanıyor mu anladınız siz. Hadi yürü.
Araba yapacak.
Tasmasını şu an annem tutuyor. Anne. <laughs> Her dakika bir duruyor arkadaşlar böyle bir. Ayağını dolanacak şimdi. Ne oldu ya? Annem bankamatiğe gitti arkadaşlar. Anneme bakıyor. Çık bakayım bir şuraya cama. Çık bak buraya gel. Gel çık bakayım bir. Gel, az önce çıktın ya. Ben videoyu açmadan önce buraya çıktı, anneme baktı da. Köpük. Gözlere bak. <laughs> Yakışıklım, cücüşkom. Gözlere bak, gözlere, gözlere, gözlere. Hı. Köpük. Şşt. <laughs> Burnuyla da şey yapıyor. Ne yapıyorsun? Gözlere bak. Gözlere bak. Annem şimdi bankamatiğe gitti arkadaşlar. <laughs> Annem takip ediyor. <laughs> Ay bankamatiğe diyorum. Şeye. Markete. Tipe bakın ya. Gelecek oğlum, gelecek oğlum, gelecek, gelecek. Gelecek, şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Allah, gelecek, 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 merak etme. Ne oldu? Bana niye öyle bakıyor Çiçek?
Burna bak. <laughs> Sürdürüşe bakın. <laughs> Köpük. Köpük. Eve gidince oyun oynayacağız mı? Eve gidince oyun oynayacağız mı? Oynayalım mı oyun? Oyun oynayalım mı? Oyuna ne dersin dostum? Hiç evet diyecek gibi durmuyor ama. Yerim senin gözünü. Burnunu da yerim. Ağzını da yerim. Ağaca bak. <laughs> Eşek. Bu arada vakit kalmışken de söyleyeyim. Ee, bugün ne yapacağız? Hemen e, kısa bir bahsedeyim. Şimdi eve gideceğim. Bu arada e, poğaçamın birazını yedim arabada. Çünkü çok acıkmıştım. Vallahi dayanamadım. Köpüğe de şöyle küçücük verdim ama yemedi tabii ki. Ee, sevdiği şeyleri yiyor. Vallahi biliyor musunuz? Sevdiği, sevdiği şeyleri yiyor. Sevmediği şeylere gelince asla yemiyor. Ama salam ver hemen. Salam, sucuk, tavuk hemen yiyor. <laughs> Yani bilmiyorum. Ama genelde tabii ki mamasını yiyor. Çünkü mama yemesi gerekiyor. Değil mi? Ama hala kendisi kabullenememiş, kabullenememiş durumda. Ben konuşamıyorum bugün. Neyse daha sabah ya, o yüzden. Ha, uykumu alamadım mı diyeceğim de aldım aslında. Ee, bu arada bugün Ceylinlerle buluşacağım. Ceylin benim ilkokuldan arkadaşım bu arada. Ee, şimdi onlarla buluşup, yani şimdi dediğim bugün onlarla buluşup e, sinemaya gideceğiz. Köpük bu sırada evde kalacak. Değil mi Köpük? Ama Köpük evde kalmayı pek sevmiyor. Ee, biz e, ne yapalım ama A V M'ye de giremiyor arkadaşlar. O yüzden mecburen şöyle bir iki buçuk, üç saat falan kalacak. Ee, sonra geleceğiz ama gelince de çok mutlu olacak. Büyük ihtimalle üstümüze atlayacak. Zaten babam bizden erken gelecek. Yani ee, biz dokuzda evde olsak babam yedi buçuk sekiz gibi falan evde olacak. Yani aslında iki saat falan kalmış olacak. Bizimle üç saat e, olmamış olacak ama babam e, bizden önce geleceği için iki saat falan evde kalacak. O şekilde. Şimdi artık gidelim, çok konuştum ben her zaman gibi. Benim o. Benim. Bırak. Bırak. <laughs> Bırak. Koş. Koş yakala, koş yakala, koş yakala.
Burası senin yerin mi? Hı? Vermez misin? Aa. Benim. Ama benim. <laughs> Bırak. Bırak. Ver. Hadi ver. Kuyruğa bak. <laughs> Ver. Ellerini. Tamam lan dur. Sakin ol. Ellerini ayaklarını yıkadık diye bana kızdın mı? Anam elimi de kapacağım valla. Benim. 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 Koştur yakala. Çiğ yakalamıyor. Acıktın değil mi? Mutfağın kapısının önünde. Arkadaşlar şurada bir tane cins köpek var bakın. Bir saniye. Hop şöyle. Büyük ihtimalle kaybolmuş arkadaşlar. Biz gördük. Eğer bu cins e, Antalya'da kaybolan köpeği olan varsa e, yani ve bu videoyu izliyorsa yerini, konumunu falan söyleyebilirim. E, buradan bir ilan da <laughs> vermiş olalım. E, en azından hani çünkü cins bir köpeğe benziyordu değil mi anne? Yani bayağı cins bir köpekti. E, büyük ihtimalle kaybolmuş ya da artık sokağa mı bırakıldı bilmiyorum. Ama öyle bir cins köpek sokağa bırakıldıysa hani e, yaşamayabilir. Onu söyleyeyim hani. Ya da sahiplenmek isteyen bilmiyorum. Hala burada olur mu ama video yayınlandığında haberiniz olsun. Konumunu söylerim yani. Eğer e, ulaşmak işte ya da sahibi ulaşmak istiyorsa. Şimdi bu arada nereye gidiyoruz? Ceylinlerle buluşmaya gidiyoruz. İlkokul arkadaşım demiştim. E, sinemaya gireceğiz. Delimine'nin filmine. Adını söylemiyorum teliften dolayı ama anladınız siz. E, köpüğü evde bırakmak zorunda kaldık. Çünkü A V M'ye giremiyor maalesef. E, birazcık havladı biz çıktıktan sonra ama aşağıya indiğimde e, sesi bir iki geldi. Sonra dinledik hala havlıyor mu diye. Gelmiyordu. Zaten sonuçta da dük- dükkanda da hani kendisi kalıyor. O yüzden alışık yani kalmaya. Sadece biz gittiğimiz için biraz üzüldü büyük ihtimalle. Hani o yüzden havladı ama sonra sustu zaten. Biz de o şekilde yol almaya başladık. Şimdi Ceylinleri de aradım. Gidiyoruz. Ee, görüntü çekerim orada da biraz hani A V M'de gezerken dolaşırken. Kendime törpü alacağım bu arada. Yeni bir törpü. Ee, bu sefer renkli bir törpü almak istiyorum. Ee, o şekilde. Hadi bakalım artık gidelim.
Sesi çıkmaz diyor.
Ee,
Beni çok sever.
evet. Ee, hep sana şey saygılı konuşuyor.
Evet.
Abla abla diye diye.
Ondan sonra ben de telefon açtıydık dünden.
Bizden önce gelir şimdi. Babam evet. Seslere bak. Köpük.
Köpük.
Oğlum.
Köpek.
Önce Selin'i. Önce Selin'i.
Eşeğim, eşeğim, eşeğim. Eşeğim, eşeğim.
Tatlı, tatlı, tatlı. Oktay şunları öyle.
Eşeğim, eşeğim, eşeğim.
Tatlı var mı?
Eşeğim. <laughs> Isıracak beni.
Şurada bak.
Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ay.
Korkmayın, hiçbir şey yapmıyor. Ben önüne durdum mu gidiyor geri.
<laughs> Neler yapıyor?
Serseri ya.
Köpek, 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 köpek.
Çok tatlı.
Bak nasıl sevindi bak.
Bak bak nasıl tuttu gidiyor. Bak bak bak.
Çok sevindi.
Çiş geldi herhalde köpek.
Bak.
Ağzına bak, ağzına bak, ağzına bak. Ana!
Hadi kapatıyorum ben, çabucak yaptım
Kapat kapat
Tamam.
kendisi.
kapat. Yaladı ellerimi.
<laughs> Benim de.
Gel.
Benimkini ısırdı. Sen çok akıllı durmuşsun. Hı?
Gel gel.
Akıllı durmuşsun.
Gel aferin sen ablayı dinledin mi?
<laughs>